Belediyemiz tarafından bildirilmiştir. Belediyemiz Ramazan etkinlikleri kapsamında bugün akşam saat 20:30'da bir anus geçti ama anlamadım ki. Kızım, böyle dedem bir anos geçti. Sen anlayabildin mi? Ben de anlayamadım dede ama telefondan dinleyebiliyorum. Nasıl yani? O çok kolay dede. <laughs> dede ben şimdi sana göstereyim telefonunu ver. <laughs> dede buraya basıyorsun. Aha yapıyorsun? Hı hı. Biraz ilerletiyorsun. Belediyemiz tarafından bildirilmiş. Vay be. Neler düşünmüşler, neler düşünmüşler ya. Vay sen de çok yaşayasın be kızı. Artık sen de bundan sonra telefondan dinlersin dedin. Tabii ki, tabii ki. Gürültü kirliliğinin son. Artık anonslar telefonunuzda. Türkiye'nin ilk sesli ilan servisi. Areso İlan sistemi belediye hoparlörlerinden yapılan sesli anonsları otomatik olarak mobil uygulama üzerinden sizlere ulaştırmaktadır. İlan içerikleri genellikle cenaze ilanı, su veya elektrik kesintileri, önemli duyuruları içermektedir.